ve Allah'tan rahmetli adıyla girebil, eşit ve isteklen. Allah'a, Allah'a, amin. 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 Şükürler. Şükürler. Hamdolsun, izzet olsun. Teşekkür ediyorum. Her şeye hamdolsun, izzet olsun. Bizim şu anda burada aramızda olmayan Emine kardeşimizin de sen bereketle hayır dualandır, karşımızdaki demirde oğlunun yanında onlara tövbe kılınmış, Rab sen hayır dualandır ve bereketle. Bu doğmayan Mahir'e kardeşimizi ve onun yoldaşını ve onun kızını hayır dualandır Amin. Ve hayır. Amin. Evet Rab, bizim Bakü'deki gittiğimiz bütün hizmet ettiğimiz evlerin her birisini sen hayır dualandır. Amin. Amin. Yalamadaki gittiğiniz evi sen hayır doğalandır bereketler olsun. Ve senin bana vermiş olduğun selayetle bu saydıklarının her birisini ben de hayır doğalandır görme bereketler olsun. İslam için adıyla. Rab İslam için adıyla Burada bu toplantıya katılan bütün kardeşlerimin her bir tanesini Amin. hayır dualandırıyorum. Tanrı'nın bana vermiş olduğu selamlarla. Her birinizi hayır dualandırıyorum ve bereket diyorum. Müsaamesin, bereketi lütfu üzerinizde olsun. Mahkes ruh daima Amin. sizinle birlikte olsun. Amin. Amin. Aydın yüzünüzü mutlaka Tanrı'ya çevirin, Rabb'i Tanrı'yı sınavıyla. Ve de yüzünüz aydınlık olsun. Tanrı'nın Tanrı, lütfu bereketi her birimizin üzerinizde olsun. Amin. Amin. Tanrı'yı sınavıyla. Ve göğlerde olan Allah'ımız, adınız bereket olsun. Tanrı'ya evet. adam, gün adam, evet gelsin. Göğüde olduğu gibi, yerde de senin olsun. Güzellik de evimizden gülüyoruz. Ve bize borçlu gibi, bizim de

bana gel. Sen orada da e, nasıl daha gördün o Hadi gel girelim içeriye bakalım. Ne var burada? Ne yok? şükür <laughs> <laughs>

हाँ जी हाँ बोल ना लेकिन ये नहीं पोहोचा ना चल ना ये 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 � <sharpça> Allah'ın doğma boyu. Allah'ın işte. Ha, üstünde. Niye neden götürürsünüz? Allah da Allah'ın da. Görüyüşü şafak İmanla Allah muhteliflerin olduğu da Allah. ne her biri. Eğer bir tane var.

məumlu deyək, görürüsünüz. Məlumdur ki, kaseralar da həm də çoxu gəlir, dedim ki, yanılmazdı, bir də sülh qalmayacaq. Amma yəni axıra belə fikrimə ön vermirdilər. Ölüm yox, qalacam, rəsm işlərim davam edəcəyəm ona. Rəsmdə də biz məsələ istəyirdim, o çarxda o atmağın, qalmaq, hallanmaq, məlumatlar. Elə. Elə. Bu qurban getdi. Həm doğun söylaman istəyir digər. Yox, o, mən passazdan qoşuluram. Sonra getdilər Amardeyə, bax, 45. Amardeyə getməyəcək, deyəndə, sən burda, mən məktəbdənə, anam oldu, oradan bura gəlmişəm. Hə, bəyəm Amardən gəlmişəm. Hə, məktəbdən. Mama oldu, amma bu deyil. Mama də hələ o yerdən də cəmiyyətlə bunlarına biz də istəyirik ki, bir daha seyərlə. Ola, yerə alışdıq, ora gedəcəyik. Yəni də də var. 10 nəfər gedə bilər. Amma hələ qorxmuram. Yəni qorxurucaq. Yəni bu ağdan qorxurlar. Yəni necə hərəkətlər edirsə, bir şəhid qoruyub deyir. Yəni xam olmaz. Yəni yəni qorxur. Yəni bəli, axı istəyirik ki, biz yararlı, sağlamlıqla bağlı problemlər, amma bunu rəsmiləşdiririk. Ha, bu da keyfiyyətli rəsməldirik, tamam. Onda gəl insanlarım izləyiş, əsas məsələ insanlarımın dəyinidir bu qonular. Qlask və yol Instagramda. Ha. Biz də deməli mən anamı, valideynlərimi, bütün əravəslərləmə özüm belə sevirəm, biz sevirik də beş min də beş başın atıb yəti sildir. O da ona desin, o da məsələdir. Ona da, amma düz başın var, amma bu statdə o yox, bu yaxın buradadır. He də artıq 20-ci dəki aydır açar olan şeydir Azərbaycanın səhnə məsəli kimi xüsusi olar də. Mamaq, mamaq. A, mitikdir, yəqin qarşıdır abi. Yəni mama, mama ruscada. Əsirlərim oğlum, şeytən. Yəni Allahə rəsmə yaxın gələn xilas olan. Bu necə gözəldir. Xristianlıqdan, xristian xilas olmursa, nə də səhvdir. Necə gözəldir. İnsan bilmir, insanlar bilmir. İnsanlar bütün qanunlarımızı, səri, açıqdan, bunları bilmir. Bir səhv edibsinizlər. Han hastalar o. Han. Bana da Tam burada dişilik elə həm ki, təhili gündə oldu. Aha, aha. Direktor idi. Hə, çox yaxşı. Valla riyazi riyaziyyatı üstəgəl. Bu da yaxşı. Yox, yaxşı almışdı.

I'm n o i e n t o i n g to be i m a benim evim evim kırık oluyor kırık oluyor falan benim de evet. bir bu evde nerede bir bana yürüyebilirsin benim de bir al kapta çince çince bir kiosk yanımda posta var mı evim koltuklar kırık mı evim koltuklar kırık mı evim delalı delalı daha bir koltuk daha koyayım yerine. Evet, orada, orada. Getir onu da buraya, getir onu da buraya. Onlar orada, biz burada. Başka Yok, <laughs> <dilerim, gülüyor> bir şey olmaz. bir yani yani şey olmaz. Merak etmeyin. Beş. Şimdi çirin boşka. He. Evet, güzel. Gel, güzel, güzel. Sen getir, getir tabakları yan yemekleri. Bir elimiz ağrıyor zaten. Sen de ver. Tamam. İyidir, iyidir. Hayır. Hayır. Ben de alayım. Hayır. Hayır bir tane var. 4 tane var. 2 tane var. 1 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 tane var.

Aşı, orayı, o, o, o. Aşı, ben buradayım. buradayım o zaman, onlar da. Aşıda işlerde. Aşı ailesiz. Gözlerim buraya Buraya şey gelsin. <laughs> rahim gelsin. Yok rahim sen buraya. Buraya sen giriyor rahim. Buraya emin konuşayım. Buraya sen

Ha koyacak. Ya. Yani, bir, şey, um, pues, evet, işte işte bir de her yerde <laughs> şey veriyor burada. Talimat veriyor. Sen de yap. İlk öteki. Ben de dolaylı yoldan yardımmacı. Her talimat veriyor. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Şimdi arkadaşlar dua edeceğiz. Toplu duamızı <laughs> namit eder genelle. O tamam. şey onu onu hallederler. Burada değil. Yanımda oturuyor. Evet. <laughs> Uçak yanımda oturuyor. Arkadaşlar çok zor duvar duvar. Genel olarak da. Neredesin? <laughs> Kanki. Bak her seferinde bu duvardan kaçıyorsun. ki. <laughs>

Manası en yakın dostum dedi. Canlı. Hayır, kain Kayan, kayan. Rusça doğası dedi. Rusça. Kezler, can hastırsa ne? Kanki. şahit dayanamıyor. diyor. Bize şey. Gerçekten Gerçekten En Kanki. Allah elhamdülillah. Allah Allah, Allah, Allah Allah. Bir kazan pilav var. Nasıl kaldı? Bir şey olmaz. Dur edelim. Be Be bir dakika Bekle <laughs> Be Be <laughs> Be <laughs> Allah'ın ismini alalım. Başlar deniyor şu. Kızlar diyor. bir tane kız <laughs> var işte. bir Bu iyi emaye başya. Dedi tamam. Tabi adam böyle ne diye ince bir bu iyi emaye. bizim mesela bundan daha sana. İstanbullu Amin. Amin. Vay. Amin. Vay. Nusra. Ah, iyi emlasi.

İsa etsin adıyla. Hayır. Tamam arkadaşlar. Evet, ben böyle bir duyuyorum. hadi. Şahin de İsa Hesap bu çekilenin sebepkarı var. Burada oturun. Evet. <laughs> amin. ol. Yani, ben amin bu bir yerde değil. Ben